Geçen ay Bilkent Üniversitesi'nin öğrencileri davet ettiler. Üniversiteye gittik. 800-900 civarında gençle sahnede, salonda buluştuk. Ben konuşmamı yaptım. Çocuklar özgürce sorularını sordular. Cevapladık. Hiçbir sıkıntı yok. Haliç Üniversitesi'nden de davet ettiler beni öğrenciler, kulüpler. Tamam gelirim dedim. Çocuklar izin almışlar rektörlükten. Afişlerini bastırmışlar. Sonra bir karar, rektör iptal etmiş. Salon tahsis etmemiş. Gelemez, konuşamaz. Niye gelemez? Seçim yaklaşmış, siyasiler gelmeyecekmiş. Ya böyle bir şey olabilir mi? AKP döneminde üniversite hem konuşmuyor hem de konuşturmuyor. Ya rektör AKP'nin İstanbul İl Başkanı değil ki. Beyoğlu İlçe Başkanı da değil, üniversitenin rektörü. Buraya her siyasi partiden insan gelir, gençlerle buluşur, sorularını sorar, çocuklar özgürce sorarlar. Konuşmacı da cevaplar. Üniversite özgürlüğün merkezidir. Çağdaşlığın merkezidir. Konuşmanın merkezidir. Konuşturmanın merkezidir. Üniversitede yasak olmaz. İşte bu yasakçı zihniyet, bu korkak zihniyet böyle. Ama ben öğrencilere söz vermiştim. Onlar benim evlatlarım. Ben onların öğretmeniyim. Geleceğim demiştim. Geldim kapının önüne kadar. Zorla içeri girecek halim de yok. Böyle bir tavrımız da yok bizim. Biz derdimizi anlatmak istiyoruz. Ekonomi konuşmak istiyoruz. Eğitimi konuşmak istiyoruz. Üniversiteleri konuşmak istiyoruz. Siyaset konuşmak istiyoruz. Mültecileri, sığınmacıları nasıl göndereceğimizi konuşmak istiyoruz. Özgürlüğü konuşmak istiyoruz. Demokrasiyi, hukuk devletini konuşmak istiyoruz. Yasakladım. Kimsin sen? Babanın dükkanı mı burası? Madem ki ben öğrencilere söz verdim, kapının önüne kadar geldim. Herkes bu ülkede görsün. Yani bundan 4 sene önce en yüksek ikinci oyu almış bir adam. 15,5 milyon insanın oyunu almış. 5 dönem, 5 kez arka arkaya milletvekili seçilmiş bir siyasi partinin genel başkanı, yasalar çerçevesinde kurulmuş bir siyasi partinin yöneticisi üniversitede gidip gençlerle buluşamıyor, konuşamıyor.
Bu ülkede demokrasi olur mu? Bu ülkede hukuk olur mu? Bu ülkede çağdaşlık, özgürlük olur mu? Her siyasi partinin, yasal olarak kurulmuş her siyasi partinin temsilcisi gelebilmelidir. Hatta daha fazlasını söylüyorum. Siyasi partilerin temsilcileri aynı anda da gelebilmelidir. Aynı anda girmelilerdir salona. Öğrenciler sorularını sorsunlar. İstedikleri soruyu sorsunlar. Canı neyi istiyorsa onu sorsunlar. Bunu tepki anlamında protesto etmek için, bu yasakçı zihniyeti kınamak için yine de etkinliği iptal etmiş olmalarına rağmen kapının önüne kadar geldim. Çocuklar, evlatlarım, öğrencilerim, ben sözümü tuttum. Ama bu kendini iktidar partisinin il başkanı zanneden rektör etkinliğinizi iptal etmiş. Ben de diyorum ki size istediğiniz zaman burada bir salon tutalım dışarıda. Gelin bana istediğiniz soruları sorun.